Rızası için El Fatiha.
Kahramanmaraş'ta asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat depremlerinde şehit olan polisler için mevlit okutuldu. Depremlerde yedi bin iki yüz doksan sekiz binanın yıkıldığı, yaklaşık on iki bin kişinin hayatını kaybettiği kentte İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli kırk polis şehit oldu. İl Emniyet Müdürlüğü'nce Erzurumluoğlu Camisi'nde depremde şehit olan polisler için mevlid programı düzenlendi. Kur'an-ı Kerim ve duaların okunduğu mevlide Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, İl Emniyet Müdürü Ömer Urhal, Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı şubelerin müdürleri ve polis memurları katıldı.